Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sarı saçlı bir tane katile benzer bir tane adam var. Onun hapishanesinden kaçma oyununu oynayacağız Roblox'ta. Bakalım başımıza neler gelecek. Sağdan soldan çılgınlar gibi ilerleyeceğiz. Spice devralmadan önce binadan çık. Neyi devralacak oğlum? Dükkanı mı devralacak? Beni mi devralacak? Hemen kaçmamız lazım değerli dostlar. Kaçmamız için destek olmak ister misiniz? Lütfen bu videoyu beğenseniz, destek olsanız, bir de abone olsanız süper olabilir. Hemen kaçabiliriz sizlerin sayesinde. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Şimdi buradaki checkpoint'i aldık. Muz var. Oğlum biz markette miyiz? Neredeyiz biz? Nereye hapsettiler bizi? Bu mu lan psikopat? Anam saçlara bakar mısınız? Ne kadar korkunç. Aha, hakikaten zormuş. Zor modda girmiştim. Oha, kırmızı lazerler var. Ama biz lazerleri geçeriz diye tahmin ediyorum. Oğlum orada kıçıma tosacak benim, tam zamansız yerde durdurdun. Hayır, kapı kapalı. Başka bir çıkış yolu bul. Oğlum bak yanarsam var ya bıyıklarını keseyim ha. Aha, kapı kapalı, başka bir çıkış yolu bul dedi. Aha, bir dakika. Havalandırma. Ulan ne havalandırmaymış ya. Ömrüm havalandırmalarda geçti. Oha bu ne oğlum? 70 tane yol var. Hangi yol acaba? Bir dakika. Burası çıkmaz yol. Burası da çıkmaz yol. Burası çıkar yol mu? Burası da çıkmaz yol. Oğlum kaç yere geldim lan, hepsi çıkmaz yol bunların. Aha. Geldiğim yer mi lan yoksa burası benim? Yo, geldiğim yer değil. Doğru. Bu elinde muz olan kim lan? Ey, dondurma olan adam kim? Ünlü bir aktriste benziyor. Bir yerden hatırlıyorum ama adını aklıma gelmedi. Şuradan geçsem <laughs> bir akıllı şeysin değil mi? Poçuk. Şuradan geçelim. Bütün ünlülerin fotoğraflarını asmışlar. Oğlum benim fotoğrafımı niye asmadınız? Ben ünlü değil miyim? Arkadaşlar bunlar bize ünlü değilsiniz demek istiyor. Ya tövbe estağfurullah ya. Yapacak bir şey yok. Bir gün Porsuk da ünlü olur belki. Belki 1 milyon aboneye görürüz. Belli olmaz. Kader ne gösterir bilinmez. Porsuk kaderi. Porsuk oyununun kaderini göreceğiz bakalım. 1000 aboneye ulaştık çok şükür. Sizlerin sayesinde teşekkür ederim. Şimdi burada dondurmalar var. Dondurmalı porsuk. Ayaklarım hep dondurma oldu. Vallahi var ya patilerim dondurma oldu. Soğuk soğuk üşüdüm yani şu anda. Ne diyor bu abi? Bu ilk bulmacan olacak. Kapıları açmak için düğmeleri bul diyor. Kapıları açmak için düğme bulacakmışım ben. Allah Allah. Bakalım. Sol taraftan girdim. Oğlum burada bir tane düğme var. Da ben o düğmeyi nasıl basacağım ki ya? Düğme mi lan bu? Bastım. Yavaş yavaş ilerliyorum şuradan. İkinci kapı. Oha. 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 Bir daha bastım. Bunları toslarsam yanıyor muyum ben yani? Elmaslara tosmadım. Yani onlara eğer dokunursam hırsız diye beni şey yaparlar. Viyik viyik çalar. Aha burada Narrator Spice diye bir tane evlat ablamız var. Neye bakıyorsun? Git düğmeleri bul. Ne düğmesi? Bulduk ya ablacım düğmeyi. 100 defa düğme mi bulacağız? Arap! Arap hortlak! Arap katil bu buymuş. Oğlum katil miymiş? Ne mi? Bu ne biçim tiptir ya Rabbi Allah'ım. Nereye kaçacağım ben ya? Aha kapı var orada gördüm. Allah'ım kovalıyor beni. Hayır. Oh. Çok şükür. Kurtulduk galiba. Ben bu topların üstünden niye gidiyorum onu anlamadım. Ne diyor? I'm not feeling you. Seni görmüyorum diyor. Hissetmiyorum mu diyor. Ne demek istiyor anlamadım. Neyse. Dur bakalım. Hayır hayır hayır, hayır. Korkuyorum ben. Oğlum ben buraya direkt böyle gitsem olmuyor mu ya? Allah Allah, baskı sahasına basıp da ölen ilk adam ben olabilirim dünya üstünde. Bu ne salakça bir şeydir. Dur bakayım şu şeyi alalım. Kutudaki içindeki bir şey çıkacak belki. Güzel bir şey veririm la. Şanslı bloğu elde et. Ne verdi?
<laughs> Güzel zıplama şeysi verdi bana. Jumplayalım bakalım. Ne kadar jumplayabileceğiz. Oha, koluma şey taktım, yay taktım. Çok fena zıplamaya başladım. Çok güzel oldu bu. Benim zıplamam için büyük fayda eder. Oha, direkt delikten oraya haşırt diye girdik. Güzel. Ne bu elimdekini kullanmama gerek var mı? Kullansam nereye kadar giderim? Hayır, tavana direkt çarptım. Olmadı, güzel olmadı. Oğlum bir dakika. Bir dakika, tozacak. Hayır. Evet. Hayır. Arap. Çok zor. Lan geçtim galiba. Dur bakayım. Vallahi becerdim lan, aferin bana lan. Şanslı diye dikkatli ol. Merdivenlere dikkat. Tehlikelidir. Merdivenlerin nesi tehlikeli? Kırmızı şeylerden bahsediyor muhtemelen. Kırmızı şeyler insanın ayağını yakıyor. Şu kırmızı cızgılar. Oha, bu kırmızı şey, tarakların sapına dokunmamak lazım. Az önce kız dokundu. Kız direkt nalları dikti. Ne diyor? Köprüyü kaldırmanın bir yolunu bul. Köprü çok aşağıda olduğu için bizim totomuza demek ki iğneler batacak. O yüzden köprüyü kaldırmanın bir yolunu bulmak için şurada bir düğme olmalı. Yani mantık mantıktır. De bu merdivenler ne biçim merdiven ya? Heh, aşağı düşersek tarakların üstüne düşeriz ve ölürüz. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kırmızı şeyleri yanmamamız lazım. Çok güzel. Bastım düğmeye. Ben direkt aşağıya atlasam. Akıl mafi. Akıl... Oğlum çok kötü oldu. Neyse devam et, sıkıntı yok. Lan beni kız geçiyor. Bambu hayır. Ben birinci olacağım, sen ikinci ol. Arap kaç. Bir dakika bir dakika, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Arkadan hortlak geliyor. Oğlum hortlaktan kaçarken koca suratlı bir şey beni yuttu galiba. Bir dakika. Aşağı düşüp yandım. Çok kötü oldu. Oha. Oo, olmadı. Dur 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 dur. Kemiklerin üstüne basmam gerekiyor oğlum. Ben kemik fobim var benim. Ben ceset göremem ki. Ben kemikleri görünce elim ayağım titriyor benim korkudan. Şuradan geçelim. Hayır. Aha kız arkada kaldı. He, kızı geçtim. He. Dur dur dur. Geri kalmamamız için konsantremizi kaybetmememiz lazım. Konsantre porsuk. Konsantreyi kaybedersek bizi geçerler. Ve bu benim hiç sevmediğim bir şey. Ben asla yenilgiyi kabul etmem. Hiç kimse tarafından yenilmek istemem. Hemen ben gönüllerin birincisiyim. Ben gerçekten de birinciyim. O yüzden geri kalmayacağız. Merdivenleri çok dikkatli bir şekilde geçeceğiz. Vallahi var ya, jet motoru taktım gibi ha. Full konsantreyim. Konsantre pot yok. Hadi bakalım şuradan hop hop checkpointlerden checkpoint beğendik vallahi billahi. Karşıya atlayacağız. Bu benim tırmanmamı yol açacak. Şuradan hayır. Oh be, kırmızı bir şey aldım ama bilmiyorum ne işe yarıyor. İlerleyelim. Kırmızı bir tane yastığın üstünde kırmızı bir tane lazer var. Onu da dikkat ettim. Oh be, beyaz tahtaya geçtik. İki tane kemik var. Bunlardan da atlayalım. Süper. Oğlum var ya, nal toplattım ha. Arkam var ya bomboş kaldı. <laughs> Ne biçim hız açtım oğlum. Bu ne lan böyle? Bu ne oğlum, ben neredeyim? Bunlar nasıl bir şeymiş böyle? Checkpoint aldık. Checkpoint aldığımıza göre hiçbir sıkıntı yok. Yine labirente geçtik. Sağ taraftan bir tane ayak sesi duydum. O yüzden sağ tarafa doğru yöneliyorum şu anda. Bu labirentte sağ tarafta yönelmemin tek sebebi o duyduğum garip sesler. İleride bir yerde bir tane ok işareti gördüm. Dur bakalım.
Doğru yeri bulduk galiba. Şans eseri. Hiç umurumda değil şu an şanslı blok. Allah, şeyi gördüm lan. Son çıkışa, mon çıkışa mı girdik? Kanalizasyon gibi bir yere girdik. Kanalizasyon değil arkadaşlar yani. Bu bağırsak yolu gibi bir şey galiba. Saçma sapan bir şey yani. Bunu Roblox'ta çok çok sık yapıyorlar. Bizi yutuyorlar. Dişlerin arasından sonra bağırsak yoluna kadar çıkartıyorlar. Anlamadım yani. Garip bir şey bu yani. Dur bakayım. Takılmadan geçmemiz lazım buralara. Ha, kocaman bir checkpoint bayrağı buldum. Daha doğrusu fayansı buldum. Ama işe yaramadı. Yine ben öldüm. Arkadan millet yetişecek bize, o yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kırmızı lazerleri de şu kahverengiye benzer boklara da basmamamız lazım. Yay may var. Yayları teğet geçeceğiz. Evet, çılgınlar gibi sokağa ulaştık. Burada bir abla var. Bu neyin nesi oğlum? Oğlum hortlak Arap. Oğlum ben bakacaktım bir ya. Oğlum buymuş lan hayalet. Arap kovalamaya başladı beni. Hayır. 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 Allah'ım yakalandım yine. Oğlum çok kötü bağırıyor. Çok korkunç bağırıyor değil mi arkadaşlar ya? Yemin ederim çok korkunç bağırıyor. Benim elim ayağım titriyor. Ne oluyor lan, bana bir şey oldu. Ben niye böyle, kamera böyle oldu? Kameranın yönü kayboldu. Yemin ederim kameranın yönü kayboldu. Ha, düzeldi. Şimdi daha konsantre olmam lazım. Geliyor mu lan? Gelemiyor. <laughs> Oh be. Bir dakika. Şuradaki engellerden doğru düzgün bir şekilde aşarsak bence başımıza bir felaket gelmez diye düşünüyorum ben. Checkpoint aldık. Ana, checkpoint aldık ve hızlandırdılar bizi. Bir dakika. Lavların içerisine düşmememiz lazım. Buradaki lavlara benzer taşlar var. Sıkıntılı birazcık. Burayı hızlı bir şekilde geçeceğiz. Yeşil şeylerin üstüne atlayacağız ki yere atladığımızda da direkt öldürüyor. Hemen dikkat. Dikkat. Dikkat dikkat porçukcuğum. Oha. Kocaman kocaman taşlar. Aya mı geldik oğlum? Toprağın rengi değişti. <laughs> Vallahi gri bir yere geldik. Dur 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 dur. Hayır. Dikkat. Oh be oğlum, taşlar kocamanlaştı ama araları da açılmaya başladı. Heh, küçük taşlar geldi bir daha. Bunlar daha güzel. Güzel, çok iyi. Çok iyi. Kırmızı şunu dosmayacağız. Dosma dosma. Oha, farklı bir yere geldik. Nereye geldik lan? Kontrol noktası. Tüfek mi? Neyin tüfeği lan bu? Kırmızı düğmeye bas diyor. Bastım. Oha! Savaşacağız. Arkadaşlar bu çılgın bağıran deliyle psikopatla savaşacağız. Oğlum var ya var ya, acımayacağım ha. Oğlum oha, ne biçim ateş ediyor lan. Jet motor gibi ilk defa böyle bir tabancam oldu. Vallahi su mu atıyorum, ne atıyorum ben böyle var. Lazer atıyor galiba. Çok fena ha. Hayır. Hayır. Gökten taş yağıyor. İnşallah kafama düşmez. Allah'ım lütfen lütfen. Arap. Lan, lan oğlum. Lan oğlum. Hayır. Vallahi billahi bizi ortada kaldıracaktı. Çok sinirlendi lan bu. Hadi. Kafamıza düşmesin. Hadi. İşte bu. İşte bu. Ortadan ikiye böldüm. 8'e böldüm o plastik canavarı. Ha, çok şükür. Allah'ım bir an korkmuştum. Oğlum var ya, şimdiye kadar oynadığım en ilginç escape oyunlarından bir tanesiydi yani. Hem korkuya da benziyor. Karakterler değişik, mekan çok değişik ve mekan da çok da ufak değildi yani. Bence güzeldi. Helikopter pilotu bizi bir finish noktasına götürdü. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir escape oyunu daha başarıyla tamamlamanın haklı gururu içerisindeyim. Sağdan soldan çıkan videoda izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Salıncakta sallamak isteyen varsa bu videoyu likelayabilir. Abone olursanız da sevinirim. Zilden çandan bildirimden açarsanız da yeni videolardan hemen haberdar oluruz ve hep beraber izleriz, keyif alırız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>